Merhaba sevgili öğrenciler, umarım çok başarılı bir sınav atlattınız. Sorularımız genel anlamda zaten kolaydı. 6. sınav bu kurumsal deneme sınavlarından. Birinci soru özellikle <laughs> çok kolay bir soruydu. Hata, onay, dost ve araç sözcüklerini yerleştirdiğiniz zaman M'de karşımıza tasa sözcüğü çıkıyor. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir diyorum. İkinci soruda ek fiilin geçmiş zamanıyla çekimlenmiş bir isim istiyor benden. Bakıyorum ki sadece zaten C seçeneğinde bir isim var. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneğidir diyorum. Üçüncü soruda gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğunu istiyor benden. Şıklara bakıyorum. C seçeneğindeki zor ve çetin sözcükleri aynı anlama geliyor. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi gereksiz sözcüktür diyorum. Dördüncü soru A seçeneği doğru cevabım. Bu da oldukça kolay bir soru idi. Beşinci soruda sadece oyuncuların gruplara nasıl seçildiğiyle ilgili bilgi olduğu için doğru cevabım B seçeneğidir diyorum. Altıncı soruda açıkçası hazırlıksız yakalandık ifadesi beni B seçeneğine doğrudan götürüyor. Yedinci soruya baktığım zaman C seçeneğindeki akıllı telefonlarda kablosuz kullanılması ya da kullanılabilmesi her ikisinde de ortak özellik olarak karşıma çıkıyor. Sekizinci soruya baktığımda birinci, ikinci ve dördüncü cümlelerde ki'nin bağlaç olarak kullanıldığını görüyorum ki bağlaç olan ki ayrı yazılır. Üçüncü cümlede sıfat türeten ki var. Sıfat türeten ki de bildiğiniz üzere birleşik yazılıyor. Doğru cevabım C seçeneği. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Dona kaldım fiilini incelememi istiyor. Burada yardımcı fiille kurulmuş birleşik fiildir diyor ama biz biliyoruz ki ek almak kurallı birleşik fiillerden sürerlik fiilinin kalıbıdır. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneğidir. 10. soru yine çok kolay sorulardan bir tanesiydi. D öznel ifadelere yer verilmiştir. 11. soruda altı çizili ifadeye baktığınız zaman zaten direkt olarak C seçeneğine ulaştım. 12. soruda hayrete düşüren ifadesini hiçbir yere yerleştiremediğim için doğru cevabım C seçeneği. 13. soruda yok yere ifadesini karşılayabilen bir söz ya da söz grubu var mı Ona bakmamız gerekiyor. A'da hiç gereği yokken B'de boşu boşuna, C'de boş yere ifadeleri karşılıyor. Ama D seçeneğinde bu ifadeyi karşılayacak herhangi bir söz ya da söz grubu göremiyorum. Doğru cevabım D seçeneği. 14. soruda virgülün burada yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanıldığını görüyorum. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği. 15. soru oldukça kolay bir grafik sorusuydu. Burada A seçeneği otomobili, B seçeneği buzdolabını, C seçeneği de kolonyayı karşılıyor. D seçeneği bize verilen öncüllerden hiçbirini karşılamadığı için doğru cevabım B seçeneği. 16. soruda B seçeneğindeki atasözü karşılıksız iyilik yapmak anlamına geliyor. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir. 17. soruda en son bölümde aile hekimi hakkında bilgi alabilirsiniz. Evet, ama aile hekimini değiştirebileceğinize dair herhangi bir bilgi söz konusu değil. Doğru cevabım B seçeneği. 18. soru yine oldukça kolay bir soruydu. Hepiniz rahatlıkla D'yi işaretlediniz. Bunu biliyorum. Bu sınavda en çok kafa karıştırabilecek soru 19. soruydu. Aslında burada en fazla iki kişi B oyununa gitmiştir ifadesi bu soruyu çözmemize yardımcı oluyor. Belki de püf noktası budur diyebiliriz. Bu şekilde B'ye bir kişiyi yerleştirebilirsiniz, iki kişiyi yerleştirebilirsiniz. Dolayısıyla bu ifadeden yola çıkarak soruyu çözdüğünüzde sorunun cevabı B seçeneği oluyor. Geldik yine çok kolay bir soruya. Burada sadece iki tane şık arasında kalabilirdiniz. Değerleri büyüdükçe boyutları da büyümektedir. Bunu nasıl bulabilirim? Ben nasıl bulduğumu anlatayım size. Buradan böyle aşağı doğru bir çizgi çektim. Baktım ki evet, paranın değeri düştükçe küçülüyor ya da tam tersi diye düşünebilirsiniz. A seçeneğinde Atatürk'ün aynı portresi diyor. Atatürk'ün portreleri her birinde farklı. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği. Umarım hepiniz çok güzel sonuçlar alırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.